İyi bir kadromuzun olduğunu düşünüyoruz. Uşak'a gideceğiz. Ee, öncelikle e, iyi bir kadromuzla, iyi bir e, oyuncu yapımızla, iyi bir teknik ekibimizle e, orada bulunan tüm e, seyircilerimize, taraftarlarımıza iyi bir oyun e, seyrettirmek istiyoruz. Zaten Altınordu olarak amacımız da bu. E, oraya Altınordu'yu temsilen gideceğiz. İyi bir oyun ve e, başarılı bir skorla geri dönmek istiyoruz. İzmir'de namağlup şampiyon olarak e, bu turnuvaya katılıyoruz. E, Altınordu'nun pilot takımı olarak müsabakalara katılıyoruz. Başarılı olan oyuncularımızı akademiye veriyoruz. E, Altınordu'nun e, nasıl, e, nelere dikkat ediyorsa, e, oyun sistemleri e, neyse Gümüşordu için de aynı şey geçerli. E, orada Gümüşordu'muzu, Altınordu'muzu en iyi şekilde temsil edeceğiz. Başarılı bir oyun ve iyi bir skorla döneceğimizi umut ediyorum. İki tane Antalya'dan takımımız katılacak, bir tane Kütahya'dan bir takımımız katılacak, iki tane İzmir'den. Altı tane takım e, orada olacak, e, üçerli e, gruplara bölünüyor. Takımımızın iyi olduğuna inanıyoruz. Hedefimiz buradan tur atlayarak dönmek.
GÜMÜŞORDU on dört olarak böyle bir başarıya ulaştığımız için mutluyuz. Bu çalışma iki sezondur beraber olduğumuz oyuncu grubuyla beraber geldi. Geçen sene U on üç liginde İzmir grubunu, yani kendi grubumuzu birinci bitirip çeyrek finale kadar yükseldik. Çeyrek finalde elendik. Bu sezonda sezon başından beri iyi bir hazırlık süreci geçirip İzmir etabını namağlup bir şekilde tamamlayıp finallere gitmeye hak kazandık. Finallerde şu an ilk etap Uşak'ta olacak. Hedeflerimiz tabii ki Uşak etabını da, yani birinci etabı da iyi bir şekilde geçip ikinci etaba geçmek. Takım olarak iyi bir durumdayız. Çok çalıştık. Takımımızdan skor odaklı değil de oyun odaklı olarak çalıştığımız için oyuncu gelişimine daha çok önem veriyoruz. Altınordu'nun pilot takımı olduğumuz için bir başka amacımız da Altınordu'ya daha çok oyuncu vermek. Oyuncularımız çok arzulu, istekli ve heyecanlı durumdalar. Çünkü ilk kez bir Türkiye finali ve Türkiye şampiyonası görecekler. Oyuncularımız başarıya aç bir şekilde oradan inşallah iyi bir skor ve iyi bir neticeyle dönmek istiyoruz. Oyuncularımız çok istekli, başarıya aç bir durumdalar. İyi çalışıyoruz. Hani Türkiye şampiyonası finallerini gerçekten çok isteyen, arzulu bir takım görüyorum karşı-, karşımda. İnşallah bu çalışmalarımızın neticesinde iyi bir dereceyle, iyi bir başarıyla geri döneceğimizi düşünüyorum.
E, GÜMÜŞORDU on dört takımında kaptan olarak oynuyorum. Altı numara pozisyonda oynuyorum. altı yıldır Altınordu bünyesindeyim. E, öncelikle çok heyecanlıyız. E, bu turnuva için çok çalıştık.
U on dört ligimizde playoff'lara çıkıp orada kazanıp Türkiye Şampiyonası'nda kendimizi göstermeye haklarında. Üst turlara gitmek istiyoruz.
Heyecan var. E, son iki yıldır Türkiye Şampiyonası için tüm takım çok odaklanmış halde. E, hepimiz çok heyecanlıyız. Gitmeyi çok istiyoruz. Oradan başarı elde etmeyi de çok istiyoruz. Yani öncelikle zevk alarak oynamayı istiyoruz. Takımı bunu konuşuyoruz.
Ya takımca çok mutluyuz ilk öncelikle. Geçen sene çeyrek finalde elenmiştik. Bu sene hedefimize ulaştık. Şimdi önümüzdeki Türkiye Şampiyonası'nda daha iyi bir hedef ve şampiyon olmak istiyoruz. Takımda yani heyecanlıyız biraz. Gideceğiz işte maçlar yapacağız.
Heyecan çok var. İlk defa gidiyoruz yani. İkinci olacak ama yani inşallah kazanırız. Yüzümüz düşük gelmeyiz.